Evet arkadaşlar, bugün başka hesaptan başka hesaba geçmeyi göstereceğim dünkü dediğim gibi. Buradan ilk önce şu 3 noktaya basıyoruz. Ondan sonra log out var. Buradan ilk önce buradan Gmail'inizi istiyor. Bir dakika, ben bunu yazayım. Ya da dur, hiç yazmaya gerek yok. Skip log out anyway. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Öyle sanırsam. Buna basıyoruz. Ondan sonra böyle bekletiyor birazcık. Heh. Giriş yap diyoruz. Mesela ben şu hesabıma giriş yapmaya çalışacağım. Google şifresiyle kayıtlı hesaplarımız olabilir. Onları da girebilirsiniz. Gacha World. Normalde bunun şifresi. Tamam. Şimdi buradan giriş yap diyorum. Ben bu hesaba giriş yapamıyorum nedense. Dünden beri. Dünden beri bununla uğraşıyorum ben. Bakın buna giriş yapamıyorum. Şuna giriş yapmayı deneyeyim o zaman ben de. Bunun da şifresi Gacha World. Ay yanlışlıkla World yazdım ya. Allah benim belamı versin.
Laz izliyorum.
Tamam, böyle. Normalde şifre bu. Hadi bakalım.
Laz izliyorum.
Sus velet. Mesela bakın bu hesabıma giriş yapabildim. O diğer hesabımdan da
Dur, ben de Roblox'a giriyorum.
Bu hesabımdan da diğer hesabıma giriş yapabiliyorum. Azra, seninle buradan oynayabiliriz bu arada. Okay.
Ayten.
Are you fine? Heh.
Ama bak Brawl Stars'ta oynayacaktık.
Tamam.
Roblox'tan sonra Brawl Stars.
Bu hesabımda oynadığım map'ler de işte bu şekil.
Tamam.
Tamam.
Ben sana zaten arka atmıştım. Zaten iyi bir tane arkadaşım var, o da sensin zaten oyunda.
Damla filan hepiniz varsınız sanırsam. Ela, Damla, sen.
Karakterim de böyle. Şu anda karakterimi merak edenler olur.
Ondan sonra
He?
Gat, YT Gacha.
Efendim? Bakıyorum.
Tamam. Sadece Laura, Clara diyorum. Dia, Laura filan yok. Yani onları da eklerim sonradan. Veya siz bana arkadaşlık isteği atarsanız olur. Neyse ben diğer hesabıma geçeyim en iyisi. Yoksa kötü olabilir. Bazen geçmeyebiliyor da o yüzden. Yani çok nadiren geçmiyor. Çok nadiren ama.
Yukarıdakilerden hiçbiri.
Hadi sonra kamerayı açıp iki dakika karakterimi gösterebilir misin?
Karakterini öyle değil, oyundan gösteririm.
Tamam.
Night neydi benim şeyimin ismi?
Arkadaşlar çünkü benim karakterim böyle dedim. Merak etmiş olabilir arkadaşlar.
Şimdi buradan Gacha Girls'tü. Gacha Girl'dü doğru. Gacha Girl XX. Şifreni şuradan şey yapayım, yoksa yazamıyorum ben o şekil. Gacha World. Direkt bu şekil yazdım valla.
Ama gerçekten karakterim güzel.
Tamamdır. Hesabımıza giriş yaptık.
Kendi
Neyse, bay bay. Bu arada arkadaşlar kardeşimin karakterini göstermeyi unuttum. Adını söyle bana. Dur bir dakika. Respomes'lerde var mı bakayım. Yok. O zaman arkadaşlar. Telan. Neydi?
Talent. Talent. Land.
Böyle mi?
Hı hı.
Yok, T'miş o en sondaki. Tıp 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 tıp. İşte burada kardeşimin hesabı. Karakteri işte şu şekil. Dur bir dakika. 3 2 D'li göstereceğim. Şu ücretsizmiş bu arada. Ben şunu bilmiyordum kardeşim.
Ejderha.
Ben bunu hala almayı unuttum.
Free. Yani alabilirsiniz yani. Free.
Ben sana flow'larımı da ekledim. Ark Dark attım.
Ben de zaten sen varsın. Ark olarak.
O diğer hesabım.
Ha tamam.
Ben sana arkadaşlık isteği attım.
Tamam, ben Friends'lerden onu kabul edeyim.
Görüşürüz.